Koronavirüs sebebiyle düşüşte olan petrol fiyatları tarihi seviyelere indi. Petrol yıla altmış altı dolardan başlamış, koronavirüs salgınının etkisiyle elli dolara kadar gerilemişti. Düşüş devam ediyor. Petrol fiyatları Körfez Savaşı'nın yaşandığı yıl olan bin dokuz yüz doksan birden bu yana en sert günlük düşüşünü yaşadı. Cuma gününe göre değer kaybı yüzde otuzu aşan Brent tipi petrolün varil fiyatı kırk beş dolardan otuz bir dolara indi. Bu fiyat yirmi iki Şubat iki bin on altıdan bu yana en düşük seviye olarak tarihe geçti. Fiyat düşüşünün ardındaki neden Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü OPEC'in beş altı Mart'taki toplantısında üretim kesintisinin sürdürülmesiyle ilgili karar alınamaması oldu. OPEC üyeleri bir buçuk milyon varil kesinti önerirken OPEC artı üyesi Rusya bunu kabul etmeyerek rezervlerinin fiyat düşüşüne hazırlıklı olduğunu bildirdi. Suudi Arabistan ise buna karşılık ham petrol üretimini arttırma ve satış fiyatını düşürme kararı aldı. Rusya ile Suudi Arabistan arasında petrol üretimini azaltma konusunda yaşanan anlaşmazlık sonucu Suudilerin piyasaya fazla petrol vermesiyle fiyatlar Cuma gününden bu yana yaklaşık yüzde otuz düşüşle otuz bir dolar seviyesine kadar indi. Bu gelişmeyi değerlendiren enerji uzmanı Profesör Doktor Gürkan Kamburoğlu, iki bin on dokuz yılı Brent petrol ortalama varil fiyatı altmış dört nokta otuz yedi dolardı ve Türkiye'nin ithalatı yaklaşık iki yüz altmış üç milyon varil olarak gerçekleşti. Yani ham petrol için kabaca on yedi milyar dolar civarında ödeme yaptık. iki bin yirmi yılı varil fiyatı bugünkü seviyeden hesaplarsak ortalama otuz beş dolardan aynı miktar için dokuz milyar dolar ödeme yapacağız. Ham petrol bugünkü fiyat seviyesinde kalırsa sekiz milyar dolar daha az ödeyeceğiz. Kasamızda kalacak bu para makroekonomik dengelere de yansıyacak dedi. E S K Genel Başkanı Bendevi Palandöken, petroldeki düşüş pompaya yansıtılmalı dedi. Palandöken, enflasyon hesaplamasında pek çok kalem akaryakıt fiyatlarına bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Uluslararası petrol krizinin bizim açımızdan fırsata çevrilebilmesi için petrol fiyatlarındaki düşüşün en kısa zamanda pompaya yansıtılması gerekir. Yeni fiyatlara göre benzinin litre fiyatının beş T L, motorinin de dört nokta elli T L'ye kadar indirilmesi gerekir diye konuştu.